Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox oynayacağız. Arkadaşlar e, bugün hangi oyunu oynayacağız biliyor musunuz? E, buradan bakıyorum. Doors oynayacağız arkadaşlar. Bugün Doors'ta bitirme challenge yapacağız. Yani ben hiç yani biz e, üçümüz hiç biz hiç e, kimse biz hiç üçümüz bitirmemiştik.
Ya bu değil.
Yanımda Çınar da var bu arada. Konuş Çınar.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar kim? Konuş bir kere.
Hadi arkadaşlar biz başlayacağız. Hadi Çınar başlatalım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şimdi biz e, bir oyuna girelim.
Arkadaşlar doğuşta gidiyoruz biz.
Doors oynayacağız.
Aytu çalışmıyor bu.
Olacak olacak.
Oyun
Arkadaşlar Ayaz telefondan oynuyor. Aytu bilgisayardan oynuyor. Ben de laptoptan oynuyorum.
Evet arkadaşlar Çınar kendi laptopundan oynayacak. Yani nereden oynuyor der diye sorarsanız.
Laptop.
VPN'den.
Ha, evet VPN'den gibi bir şey.
Ya Hayır lap değil. Oğlum onun impiyen değil lap.
Va Ayaz VPN gibi bir şey işte.
Lap gibi bir şey. Benimki yemiyor.
Arkadaşlar benimki hiç girmiyor.
Arkadaşlar ben Ayaz'la birkaç kere e, girmiştim oynamıştım.
Ha girdi arkadaşlar.
Ayaz girsene arkamdan.
Ben de Ayaz'ın Aytu'nun
Yiyorum. Bak.
Heh.
arkasından giriyorum. Ama girilmiyor yani.
Bekle Çınar Ayaz.
Benim arkamdan gel.
Ha giriyor. Bekle Ayaz. Su- Bekleyin bir. Arkadaşlar biz Asaf'la da çekmiştik çok e, uzun zaman önce. Onu da izlemişsinizdir umarım. Yani.
Lan ne oldu benimkine? Heh.
Uzun bir aradan sonra.
Abi neredesiniz?
Sus lan bağırma.
Neredesin? Neredesin gördüm seni.
Arkadaşlar kardeşim biraz fazla bağırmayı seviyor. O yüzden yani.
Benimki daha girmedi.
Hı.
İnternet mi çekmedi?
Abi burada üç kişilik var.
Normalde çok iyi çalışıyor.
Ayaz bekle bekle girme.
Ha girdi.
Ha.
Burada üç kişilik var.
Tamam Çınar neredesin?
Buradayım ben.
Aa ben buradayım.
Ben buradayım.
Çıktın mı? Bak ben buradayım. Ben buradayım yanında.
Gördüm.
Gel.
Ben de buradayım.
Gel be gel.
Geliyorum.
Ben buradayım.
Arkadaşlar şimdi oyuna başlayacağız ama.
Dur. Ne, ne, buldum buldum ben. Burada.
Bağırma Yusuf.
Ayaz neredesin? Heh gelin.
Arkadaşlar kuzenim çok bağırıyor.
Hadi gelin giriyoruz.
Pardon.
Geliyoruz ona.
Evet arkadaşlar başlıyoruz. Uzun bir aradan sonra çok heyecanlıyım. Ve size videoda gö- çekeceğiz yani.
Yani.
Bugün Aytu bugün kaç tane video çekeceğiz?
Hatırlamıyorum arkadaşlar parkurları.
Üç.
Bir tane.
Üç mü?
Yani günde üç tane falan izlersek çok izlenmez. Yani video çok fazla açılırsa olmaz.
Abi, abi hangisine basacağım?
Değil mi?
O yaz buna bas direkt confirm.
Tamam.
Arkadaşlar benimki de girecek birazdan. Tabi girerse. Benimki de beklemede. Loading diyor. Heh girdim.
Tamam. Lan sallanıyoruz biz.
Evet. Hadi beyler.
Arkadaşlar başladık.
Hadi beyler yolumuz açık olsun.
Mübarek olsun.
Abi ya ben aldım.
Al tamam.
Aldım ben gelin.
Bak aç Ayaz bakayım.
Geliyorum.
Sessiz oynayın bakın beyler. Odaklanın. Ben konuşuyorum sadece.
Evet abi.
Benim, ben kanalın sahibi benim şu an arkadaşlar.
Anahtar lazım. Ya he he.
Evet Ayaz benim.
Anahtar. Ben de aldım.
Buldum beyler ben gelin.
Ben de aldım. İki tane.
Sakin oynayın.
Yamaç. Tamam.
Arkadaşlar Yusuf yanlış söylüyor. Gerçek hesabı Aytu.
Hayır.
Tamam Çınar sen de bir dur ya.
Yalan söylemiyorum oğlum. Oğlum. Bu abimin hesabı, bu benim hesabım.
Arkadaşlar çakmak buldum. Çok işimize yarayacak.
Nerede buldun?
Arkanızda
Aa para buldum.
Evet gel Çınar bekle Çınar bekle be. Ayaz da bekle.
Tamam aldım. Geliyorum.
Gel.
Geliyorum paraları aldım.
Ben
Ne milyam oldu abi? Para versene. Ekmek alacağım kendime.
Arkadaşlar artık karanlıkta bir şey olmayacak yani korunacağız karanlıktan.
Ç- çakmak var.
Böylece geçebileceğiz.
Şuraya bak. Bir şey yok.
Arkadaşlar ben kapıya geldim.
Evet arkadaşlar birlikte geldik. Ve arkadaşlar e, fake kapılar olabiliyor bazen. Evet sesini kısar mısın? Bazen fake kapılar gelebiliyor. Yani e, nasıl diyeyim? Böyle kapıları aklımızda tutmamız lazım.
Bekleyin bir. Para aldım.
Gel.
Buradan alttan geçiyor.
Parayı çaldım. Paradan çaldım.
Çınar bekle bekle. Geliyoruz.
Ben de alttan geçeyim zaten.
Bekle orada geliyoruz.
Ne?
Geldim.
Ben geçtim seni.
Arkadaşlar şimdi Rush'ın gelmesi gerekiyordu. Aha.
Ha geliyor.
Evet hemen dolap bul. Dolap bul.
Arkadaşlar ben girdim.
Ben de girdim.
Girdin mi? Tamam.
Çok ses geldi. Ya, nasıl çıkacağım ben?
Çıkın.
Nasıl çıkacağım? Heh, çıktım. Karanlık değil öyle. Bak görmüyorum. Burada burada. Aa para para para. Baya baya baya.
Böyle paraları da alın. Aa yere bakın yere bakın yere bakın yere bakın. Lan Çınar yere baksana. Yere bakarak gidin yere bakarak gidin. Bir Screech.
Neredesiniz?
Beyler ya gelin gelin arkamdan takip edin. Bekleyin.
Açalım mı? Yukarı geçelim mi?
Gelin gelin. Gelin çakmak. Beyler bak bir daha orada o hatayı yapmayın.
Oh. Oh. Benim canım gitmedi.
Canınız bayağı gider.
Benim canım gitmedi.
Peki Screech var Screech var. Tamam.
Bana bana gelmedi hiç.
Tamam.
Bir, bana gelmedi.
Bana baktım ben.
Bana gelmedi. Anne abi bana gelmedi.
Beyler bakın Ayaz bir sessiz ol. Beyler bakın pis diye bir ses gelirse hemen bakın. Beyler kaçıncı kapıdaydık ya? 20 miydi? Beyler ben bakayım.
Kaçıncı?
21. kapıdayız.
Ben bakayım. Ben bakayım.
Neyimizde kapıdayız?
Heh, 21'e gelin.
20.
Konuşsana.
20 20. Yani beyler bu yüzden unutmamam lazım.
Sesimi kıstım. Korktum oğlum. Bir anda korktum.
Ses gitti lan. Oğlum kulağım gitti.
Sus diye ses çıktı. Bız. Oğlum öldüm.
Ya ben beyler ben mi kaçtım sadece ya?
Evet. Otuz.
O da doğru.
Baktım lan.
Arkadaşlar öldük biz ya.
Cehennemdesin.
Aytu kaldı.
Ben ne öldüm? Ben neyle öldüm?
Bilmiyorum. 25. kapı. Allah ne oluyor?
Ruh ruh. Ruh ruh.
Canlandı.
25 26 yapmam lazım.
Abimi izliyorum ben.
Arkadaşlar bunlar öldü. Beni izleyecekler.
Abi bitiremezsen ne yapacaksın? Abi başka video çekelim ya.
Hayır.
Tamam. Sen öldüğünde çek- baş...
Arkadaşlar siz bunu dinlemeyin.
Mal gibiyim ben.
Arkadaşlar bugün 3 el atacağız Doors'ta. 3 kere kazan 3 kere kazanmaya çalışacağız.
Hmm.
Aha buldum arkadaşlar ben anahtarı.
Abi göze bakma.
Yok yok.
Arkanda göz var.
Bir şey olmaz. O gözde bir şey olmuyor.
Abi dümdüz gideceğim.
26. kapı.
27. kapı.
Şimdi. Oy.
Korkma korkma.
Oğlum o can neden çıkıyor sürekli karşıma?
Çünkü bizi danlandıracak. Ben izliyorum abi.
Abi ya bir de bir de anahtar mı var ya?
Yatağın üstünde. Yatağın üstündeydi o anahtar.
Burada yok ama. Hadi umarım hemen buluruz da.
Ha şeydeydi ya o. Hani o masada bir tane masa var ya. Sen masanın üstünde değil miydi? Abi göze bakma sen.
Oğlum onlardan sıkıntı olmuyor. Onlar tablo.
Abla. Arkana bakma sakın.
Niye?
Bakma.
Göz neden bana bakıyorsun göz? Oğlum korkutmuyor ki.
Mistik göz. Ana arkanda da var. Her tarafta var.
Oğlum onlar bir şey yapmıyor. Sadece şey.
Ne?
Şey yaklaştım ya hani şu e, kovalamacaya. O yüzden öyle.
Ne?
Kovalamacaya yaklaştım.
Ne? Kovalayabilir mi?
Kaçıncı kaçıncıdasın?
Ana mavi ışık yanıyormuş lan. Benim haberim yok.
Korkma. O yan. Neden mavi yanıyor? Aç Anahtar buldu.
Ah aldım arkadaşlar. Şimdi gidelim şu kapıyı açalım.
Ana göz.
Ha
Pis.
27. kapı.
pist var pist var tamam.
Pis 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 daha arkan neye mi var ya?
Of ama hiç sevmiyorum böyle bir şey.
Dümdüz git dümdüz.
Kovalamaya mı geldin?
Allah. Pist neredesin? Ha tamam.
Baktım yüzüne.
Allah yer.
Alta bak. Abi gözüne kap bak sana bakıyor. Sana bakıyor.
Öldü Aytu. Aa, ölmedi ölmedi.
Arkadaşlar yani arkadaşlar orada şey glitch var diye diğer tarafa gitmeye çalıştım da. Neyse üstüne yürüyeceğim.
Ha geçtin.
Tamam. Uf arkadaşlar kovalanmaca mı acaba?
Yok değil.
Değil değil oğlum dolap.
Değil herhalde. Evet evet değil.
Dolap yok. Dolap.
Oy arkadaşlar. Arkadaşlar bittim ben. Arkadaşlar bunu yapmam lazım.
Kovalamacı.
Arkadaşlar geliyor hayvan herif.
Kaç! Arkanda! Parkurlarda kaldı.
Hayır ya yanlış yere gittim ya. Yanlış yere gittim arkadaşlar.
Aklını karıştırdı abi. Korktu. Üç kişi baş, üç, bir, iki, bir, bir kişi başaramadı.
İlk kim ölmüştü ya sen mi ölmüştün?
İlk ben ölmüştüm evet.
Evet.
Ana niye kapandı bu?
Lan ne?
Heh.
Evet arkadaşlar gittim ben de. Ya
Nu- Kim?
Çıkıyorum ben.
arkadaşlar unutmuşum ya.
Nerede öldün?
Orada sağa doğru gitmek gitmem lazımmış da ben yanlış yerden gittim arkadaşlar. Seek eee Seek beni öldürdü arkadaşlar.
Sikiyorum. Sikiyorum.
Hiç hmm, hadi ya. Hadi arkadaşlar bir daha yapacağız.
Aa yeniden bağlan diyor.
Yeniden bağlan o zaman. İnternet bağlantı kesilmiş.
Ben çıktım. Ben çıktım bağlantıda.
Dur ayrılayım mı?
Ben ayrıldım ben. Ben ayrıldım.
Katıldım.
Ben çıktım. Ben ona bastım zaten.
Doors korkunçtu. Şimdi pek korkunç değil değil mi Aytu?
Şimdi korkunç oğlum.
İlk oynamız ilk oynadığımızda olmuştu.
Nerede?
Korkunç.
Arkadaşlar ben niye lobiden lobiye gidemiyorum?
Aytu neredesin?
Ha, tamam lobiye geldim herhalde. Bekleyin.
Yusuf Ayaz neredesin sen?
Arkadaşlar bayağı şeydi ya. Zordu.
Neredesin? Aha gördüm.
Arkadaşlar şu Seek hemen geldi ya.
Buradayım.
Ben önce bitti bir tane şey vardı.
Hanisin?
Buradayım.
La ben öndeyim. Çınar öndeyim Çınar.
Burada buldum. Buldum.
Gördüm Aytu gördüm.
Buldum ben buldum.
Aytu nereye gidiyorsun hadi?
Şurada. Burada abi.
Ay neredesin ha?
Burada burada.
Bura.
Heh tam buraya gir. Girin beyler.
Koş koş koş.
Tamam.
Gidim lo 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 lo. Görüşürüz kankalar.
Arkadaşlar bakalım bu sefer yapabilecek miyiz?
Atlan like atın. Abone olun. Atlan like atın. Abone olun.
Tam susun la.
Bence yapamayız.
Arkadaşlar abone olun. Arkadaşlar abone olun.
Bence yaparız.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar abone olun.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Bismillah.
Kaç liram var? 55 liram var.
Başlıyoruz.
Beyler ben gel onayla de onayla onayla de.
Zımba aldım ben.
Hadi beyler başlatıyorum.
Tamam olan olan
Sanki ben zımba aldım.
Ayaz tam sen bekle Ayaz.
ben aldım.
Ben alıyorum ben alıyorum. La Ayaz bir durun lan.
Aldım bile. Ben aldım bile.
Tam Çınar bekle.
Aç.
Hadi beyler bunu yapalım ya.
Oğlum 13. dakikaya geldik neyse. Neredeyiz?
E, 20 dakikalık ya oğlum 3 el deneyeceğiz 3 el.
Oha apay aldım.
Arkadaşlar biz bot olabiliriz ama e, yani söylemeyin arkadaşlar üzülüyoruz.
Baya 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 vallahi billahi noksanayım. Abi yukarıda şurada bir tane yukarıda.
Susun lan.
Yukarıda bir şey var şurada.
Ayaz tamam sus. Çınar sen de sus.
Ti.
Ay sen neredesin? Ha gel.
Ben 6. kapıya girdim.
Korktum ben. Pis mi geliyor burada? Ben, ben ana korktum.
Ya ne yapıyorsun ya?
Al yastığa gireyim.
Arkadaşlar ben çakmak buldum.
Çakmak neyle buldun?
Ne direkt rastgele bir yerden çıktı. Ya Çınar az yavaş ol. Yanlış kapıya falan girersin ölürsün.
Ben 10. 10. kapıdayım.
Pıt.
O X'li eşyayı bırakabiliyorum.
Ben maymuncuk aldım.
Ha iyi güzel.
Ses çıktı.
Açabiliriz.
Evet ben o yüzden aldım.
Neden ses çıktı?
Çakmak alacaktım da almadım. Derken
Ayaz neredesin gel.
Buradan.
burada çıkış aşağı.
Buradan gelin. Tam maymuncuya gerek yok burada.
Tamam.
Açalım direkt.
Amancık.
Burada var mı? Yok.
Burası da kilitsiz tamam.
Kilitli mi?
Evet.
Kilitli.
Yok yok bekle bekle. Oğlum ona harcama yak maymuncuğu. Bekle bekle burada burada. Harcama.
Tamam harcama.
Ana canım yüzde yüz.
Ayaz sen oradan çakmak alsana. Geriden.
Çakmak mı?
O odadan.
Ama beni, beni bırakmayın.
Ya çıkmıyor çıkmıyor.
Abi tane daha
Tamam Çınar bekle orada. Ayaz bir çakma alsın gelsin.
Şey geldi.
Aldın mı?
Al, bana bir de bir şey geldi ama.
İlaç mı geldi?
Yok bir şey kullandım ama.
İlaç ilaç.
Biraz kullandım da.
O biraz hız getiriyor.
Evet biraz hız niyetiydi de. Sana yetiştim bile.
Bismillah.
Hmm.
Burada şey mi?
Burada eee aha sahte sahte sahte.
Nasıl sahte?
Bir 16'ya bulun 16'yı.
Bulduk.
Açtım ben.
16 heh tamam.
Açtım ben.
Böyle rush gelecek rush gelecek hemen dolaplara girin.
Neden?
Dolap yok.
Ha, tamam gelmiyor. Gelmiyor böyle sakin.
Sakin ol.
Maymuncuk kullandım ben.
Beyler yere bakın.
Ay! Baktım, baktım, baktım.
Yere baktım.
Bu, bu, ama ben de baktım.
Yere baktım. Yere baktım. Ben de baktım.
Aa, bu rush'mış la. Nasıl?
Laşmış.
Nasıl ya? Üçümüz de aynı, aynı anda öldük.
Otel basit bir yer değil diyor. Rush olarak adlandırdığınız kişi tarafından öldürdü, öldürüldünüz.
Aga.
Şöhretine herhangi bir içecektik. Ama oğlum biz görmedik ki Rush'ı abi.
Maç.
Yeniden oynaya basın beyler.
Neden oynayamam? Neden oyna?
Evet evet.
Neden oyna? Oynayamıyorum.
E ben de oynayamıyorum.
Heh oynadım ben.
Basın.
Ben de oynadım.
Heh.
Ben oynadım. Neden oynuyorsun?
Lana Çınar niye olmadı?
Ben oldum ya.
Çınar gelemedi.
Nasıl gelemedi?
Harbi biz Ayaz'da girdik ya. Ne oldu?
Ben de gelemedim. Heh. Geldim. Abi, e, neredesin?
Ya oğlum bekle de çık ya.
<laughs> Ben de
E bana ne oldu?
Başka bir şey oynayak mı?
Oyna futbol kazak.
Yükleniyordu, yükleniyordu.
Futbol kasmayak.
Futbol kazak. Ben go- golümü göstereyim mi sana?
Arkadaşlar Arkadaşlar size bugün bir Squid Game oyunu oynayacağız.
Oha. Bana onu oynamayak ne olur.
Karides oyunu. Ben oynayacağım.
Ama, ama onu oynamayak.
Hayır kanal sahibi benim sus.
Ama oynayamıyorum ki. Neden biliyor musun?
Oyunu oynayacaksın.
Hani çünkü şeker oyunu var ya. Ben onu yapamıyorum işte.
Yaparsın. Sıkıntı olmaz.
Yaparsın adamsın oğlum sen adam adam.
Yapamıyorum ki. O şey o şey timime kafalı.
Ne kafalı?
Hadi arkadaş.
Timime kafalı.
Team ben mi?
Hadi bakalım.
Hani şu yeşil ışık, kırmızı ışık, kızıl var ya.
Timime kafalı. He, ana yeni güncelleme gelmiş.
Hadi beyler girdiniz mi?
Güncelleme gelmiş.
15 100.
Ana güncelleme gelmiş eğilme.
Koşamıyorum ben.
Eğilme gelmiş. Ana biraz
Ha
Ne
donuyor.
böyle.
eğilme şey, eğilme CTRL.
Ben Oo.
Aa biz buna girmiştik Aytu.
Hadi beyler baş, girin içeri. Hayır sen de gitsene.
Geliyorum. Geldim.
Aytu gir gir gir.
Tamam. Ben girdim zaten oğlum. Bu, oğlum burası da sayılıyor. Bak bu kırmızı çizgiden geçmeniz gerekiyor ama oyuna girmek için. Susun da.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Arkadaşlar bugün Squid Game'de birinci olmaya çalışacağız.
Aa! Aa!
Yani şimdi daha demin Doors oynadık.
Abi, abi, abi.
Size iki tane oyun. Bir günde iki oyun. Yani. Değerimizi bilin ulan.
Başlıyor mu?
Arkadaşlar Asaf'ı takip edenler be, beni de takip etsin. Asaf'la bir sürü oyun videosu çekeceğiz. Çok beğeneceksiniz.
Arkadaşlar siz benim siz benim hesabımı biliyorsunuz mu?
Bilmiyorlar.
Evet.
Bilmiyorlar. Bilmiyorlar. Onu da anladım.
Vandarana 31.
Vandana 31. Allah Vandana'ya 31'e daha kadın.
Susun.
Hay kadın. Abone olun.
Arkadaşlar
Beyler takım olacağız tamam mı?
Ana.
Vandarana 31'in V W'si V.
Ben. Aha yaptık.
Van Vanadara.
Yaptık.
Tamam susun la.
Yaptık.
Kanal tanıtmayı bırakın.
Yataklıyı yat.
Oyuna giriyoruz.
Abi yatak yataklaya yattık. <laughs> Yataklaya.
Arkadaşlar başlıyoruz oyuna galiba.
Evet arkadaşlar şimdi başlayacağız herhalde.
E nasıl?
Yaşanıyor. Bekle biraz bekle oğlum. Oğlum.
Aytu sen neredesin?
Bilmiyorum ki.
Oğlum. Oğlum. Üçgen kafalı olabiliyor abi.
Arkadaşlar oyunda bir hata var herhalde de.
Bak. İki buçuk. Kare üçgen kafalı olabiliyorsun. Üç buçuk.
Ha geliyor.
Heh. Arkadaşlar burada e, askerlerin gelişini gösteriyor. Space ya direkt geçelim.
Ben geçemiyorum.
Ha geldiler. Abi geldiler abi.
Abo.
Oha arkadaşlar oyunlar başlıyor.
Yani ama niye düşer?
Ben bunda ölmüyorum. Çok basit.
Arkadaşlar ama bu oyunu çok gerçekleştirmişler la.
Oha! Güncel, güncelleme gelmiş oyuna.
Evet arkadaşlar biz bayağıdır oynamıyorduk. Ben 3 gündür e, akraba ziyaretindeydim.
Arkadaşlar e, Aytu bizdeydi.
Üç gündür değil la bir gün.
Biz e, ben o yüzden birkaç gün boyunca tatilde Tamam sus.
Oo bende bıçak var. Bende bıçak var.
Bende de itme var. Ha bittiniz.
Bende de itme var.
Evet arkadaşlar şimdi çirkeflik yapacağım. Başlasın oyun.
Allah aşkına.
Kanka yapma ya.
Size, size yapmayacağım.
Tamam.
Karışmayın.
Allah aşkına.
E olmadı başlamadı.
Başlayacak bekle.
Kırmızı.
Haha ittim adamı.
Ben de ettim.
Kalksana bir ayağa kalk. Kalk.
Baksana ya ya.
Kalkmıyorlar lan. Korktular lan. Aha kalktı öldü öldü öldü. Öldürün hocam şunları.
Ben sana yapacağım. Dedim.
Ha. Arkadaşlar çirkeflik yapacağım. Herkesi itiyorum. Oy.
Ana ben hareket etmiştim. Ben soluma dönmüştüm. Neden ölmedim?
Kırmızı.
Neden öldüm ben?
Ayaz duramadın ya o yüzden öldü.
Duydum ya ben.
Ayaz sen beni izle.
Tamam.
Hemen arkadaşlar da bizi izler.
71.
Öleceğim. Hayır ölmedim.
Arkadaşlar biraz sıkıntı oldu.
Neredesin oğlum sen?
Kazandım.
Arkadaşlar ben de kazanıyorum.
Lan bu Fuat lan.
Kazandım.
Lan Fuat bana bakabiliyor ben?
Kazandım.
Oha! Oha Fırat nereden bakabiliyorsun?
Evet. Ama
Bizi izliyor.
Talbete bakıyor. Bak.
Evet beni izle la.
Talbete bakıyor. Bulamıyorum seni.
Başlıyor. Arkadaşlar.
İkinci oyun başladı.
Ha bak.
ikinci oyun başlıyor galiba. Aa.
Aha, arkadaşlar şimdi beni izliyorsunuz.
Ben yiyeceğim ayağı. Abi şu bir, şu şu yanındaki beş olursa uçan kafalı olabiliyor.
Bu parayı bu parayı ben alacağım ha. Hiç boşuna heveslenmeyin.
Abi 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 şuna tıklarsan bak şurada üçgen kafa var ya.
Bu parayı ben alacağım.
Üçgen kafalı var ya. Bak şurada üçgen kafa var ya.
Tamam sus Ayaz.
Bu kaç bin lira biliyor musun?
Kaç bin?
2K. 2 milyon.
Aha arkadaşlar.
Aha.
2 milyon.
Geldik zurnanın zırt dediği yere.
Ben burada çok tehlikeli. Yani ben burada az daha kaybediyordum.
Evet arkadaşlar dün biz e, Çınar'la oynadık az daha kaybediyordu burada. Ee, bakalım hangisini seçsek.
Ben yıldız arkadaşlar bana bana en zoru çıktı yıldız.
Arkadaşlar ikinciye tıklıyorum. Hayır. Arkadaşlar bana da yıldız çıktı.
Aa Aytu ile aynı çıktı bize.
Arkadaşlar acaba nasıl yapacağız? Çok merak ediyorum. Hadi bismillah.
Oğlum sana Aa çakmak var. Çakmağın var.
Yok yok Robux istiyor. Biliyoruz biz Aytu'yu.
Kırılacak çünkü.
Yok.
Çınar yavaş yap. Kırma.
Kırılırsa Allah bilmiyorsun. Kı ölüyorum.
Arkadaşlar ben çok iyi gidiyorum. Hiç kırmadım.
Kırıyorum diyor. Göstereceğim.
Yok la hiç kırmadım.
Biraz kıracağım gibi ama.
Abo silah sesleri geliyor.
Şu silah kafamızın önünde sıkmayın millete ya. Korkuyorlar işte.
Ani bir şey olursa vallahi bittik biz.
Ani bir şey olursa direkt kayar zaten. Arkadaşlar benimki azıcık çatladı.
Benimki çok çatladı.
Sen yavaş yap o zaman. Biraz. Hii, İğne batıydı.
Arkadaşlar ben yaptım.
Aa!
Arkadaşlar ben yaptım son anda. Çınar bak tam yeşil çizginin hizasından git.
Dedem geldi. Dedem aradı.
Oo. Aç aç. Kap Ayaz videoyu.